<laughs> Diyor. Buraya mı lan çıkıyor lan?
Dur karşı.
Yarram gelsene şuraya, seni bekliyoruz. Oğlum bu.
Hı. Beyler. Şınav pozisyonu alın.
Lan beni alsanıza ya. Arkadaşlar beni alsanıza ya.
Neredesin?
Şınav, şınav, şınav pozisyonu.
PD'nin önündeki parktayım ya.
Utku. Kaç oldu Utku?
Siz neredesiniz ki?
Çok oldu çok.
Kaç oldu?
Şınav çekiyoruz.
Sıfır. Çok.
Çok değil.
Nerede çekiyorsunuz ama?
7'de.
Kartal kaç oldu Kartal?
Sıfır.
İşte Kartal kalk.
Oo, Atilla abiniz şehre giriş yaptı.
Yasin.
Sıfır.
Adam sormadan söylüyor. Tamam kalkın kalkın. <laughs>
Sıfır sıfır.
Ya ne diyecektim unuttum ama bakayım bak sikeceğim.
Oo, günaydın günaydın diyeceğim içeriye. He?